Cumhuriyet Halk Partisi'nin dün Abant Tabiat Parkı'nda başlayan ve 2. yüzyıla doğru doğru strateji temasıyla yapılan Türkiye Büyük Millet Meclisi Grubu 27. dönem 4. çalışma ve değerlendirme toplantısı bugün öğle saatlerinde sona erdi. Basına kapalı geçen toplantının ardından CHP Grup Başkan Vekili Engin Altay, 2 gün süren toplantı ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Her şey için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çekiyorum efendim.
Bu toplantıda hem önümüzdeki yasama yılındaki meclis çalışmalarımız, ağırlık vereceğimiz konular, gündeme getireceğimiz konular, Türkiye'nin temel sorunları ile ilgili yaklaşımlarımızı ve perspektifimizi ortaya koyduk. Sayın milletvekillerimizin sahada yaz boyunca ve öncesinde Anadolu'nun her yerine dolaşan milletvekillerimizin oradaki görüş ve intibalarını aldık. Bununla beraber üç temel konu ön plandaydı. Birincisi hiç şüphesiz güçlendirilmiş parlamenter sistemle ilgili değerlendirmeler, zaten bir taslak çalışmamız, hazırlığımız var. Bu çalışma üzerinde enine boyuna değerlendirmeler yaptık. Ondan sonra ekonomik buhran diğer çok önemli, en önemli hatta konumuzdu. Ve rayından çıkan dış politika, maalesef üzülerek bunu söylüyorum. Bu konuda da önemli değerlendirmeler yapıldı. Bu çalışmada hem milletvekillerimiz bilgilendirildi, hem parti yönetimi ve biz grup yönetimi olarak milletvekillerimizin görüş ve önerilerinden yeni yasama yılında istifade etmek üzere onları toplayarak bir değerlendirme, bir rota omurgası ortaya koyduk. Bu çalışma Merkez Yönetim Kurulumuzda, bu çalışmadaki veriler Merkez Yönetim Kurulu'nda politika notlarına dönüştürülecek. Hemen şunu da söylememiz lazım. Milletvekillerimiz bu dönemde de Anadolu'yu ve Rumeli'yi karış karış gezmeye devam edecekler.